Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere badem şekerinin tarifini paylaşmak istedim. Malum yarın Ramazan bayramı. Herkes tatlı, baklava falan açıyor. Ben de fikir olsun dedim sizlere. En azından bunları da bayramda ikramlık olarak kullanırız. Malzemelere geçmeden önce 2 bardak öğütülmüş bu bademim var. Siz de kendiniz öğütebilirsiniz. Bunlar satılıyor. Ben öğütülmüş aldım. 2 bardak boşaltalım. Bir bardak da pudra şekeri. Çok basit. Hatta çocuklarına severek kendileri bile yapmak isteyecek. 2 tatlı kaşığı gül suyum var. 2 tatlı kaşığı badem aroması, acı badem. Ve 4 yemek kaşığı da 4-4,5 hemen hemen şerbetim var. Ben daha önceden şerbetimi yaptım. Bir bardak suyla bir bardak şeker. 2, 4,5 yemek kaşığı. Ve bunları macun kıvamına gelene kadar evet arkadaşlar, şu anda şöyle macun kıvamına geldi. Şimdi tabağımıza alıyoruz. Evet. Elde ettiğimiz macunu ben 5 parçaya böldüm. Şimdi renklendiricileri kullanacağım. Gıda renklendiricileri. Şimdi Ve hamurumuz rengini alana kadar yoğuralım. Evet arkadaşlar, ben renklendirdim. Kırmızı, sarı, yeşil. Turuncuyu elde etmek için kırmızıyla sarıyı karıştırdım. Şöyle şekillerimi yaptım. Sizin önünüzde de bir tane yapacağım şimdi. Kırmızıyı yuvarlayıp yeşil yuvarlak şeklinde açıp kapattım. Karpuz şeklini verdim. Üzerlerine de çörek otu koydum. Karpuz şeklini alsın diye. Havuç yaptım. Çilek, limon, elma. Şimdi önünüzde bir tane yapacağım. Yani bunu hayal gücünüzü kullanarak yapabilirsiniz. Arkadaşlarınıza hediye olarak götürebilirsiniz. İkramlık olur. Şöyle. Ve elma saplarını da kullandım ben. Evde <laughs> elmalarım vardı. Onların saplarını kullandım. Şöyle elma. Bunları ister sade yersiniz, isterseniz renklendirip yersiniz. Şu şekilde. Evet, ben bitirdim. Dilerseniz benim böyle bir hediye kutum var. Ben hediye kutumun içine yerleştireceğim. Gelen misafirlerime ikram edeceğim. Dilerseniz arkadaşlarınıza da böyle hediye olarak götürebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz abone olmayı ve yorum atmayı unutmayalım arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.